Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Tretoul adlı bir tane oyun oynayacağız. Yani Yarat adlı bir tane oyun oynayacağız. Garip bir oyun. Ben çoklu oyunculara tıkladığımda böyle bir şey çıkıyor. Bu oyun eskiden daha garipti. Yani daha garip dediğim daha kolaydı. Şimdi mekanikleri birazcık değişmiş az çok. Şimdi özel senaryoya giriyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için arkadaşlar burada oyuncu sayısını şey yapabilirsiniz. Ben bir deneme amaçlı bir diye bir gireyim. Burada arkadaşlar bununla başka kişileri fethediyorsunuz. Yani tek bir kişi oluyorsunuz. Bununla ise grup oluyorsunuz. Ben şunu tekrar düzelteyim. Burada ise teams yapacaksınız. Team yani grup yapacaksınız. Buradan renk, istediğiniz gibi renk ayarlayabiliyorsunuz kaç kişi olacağını. Burada ise zorluğu ayarlıyorsunuz. Gerisini bilmiyorum. Yani gerisini de oynamayın. Burada ise istediğiniz haritayı seçebilirsiniz. Yani istediğiniz haritayı seçebilirsiniz. Ben dünya kullanıyorum. Hem daha kullanışlı bir şey. Şimdi ise burada ise arkadaşlar oynaya tıkladığınızda oynuyorsunuz. Ne bu? Yanlış bir şey mi yaptım ben? Geri de tamam. O zaman oynamaya başlıyorum. İşte arkadaşlar böyle bir oyun. Mesela ben Türkiye ile başlayacağım. Böyle büyüyorsunuz, büyüyorsunuz falan filan bir tane oyun. İşte böyle şekilde arkadaşlar. Bunun oyun videosu gelsin mi? Piksellerden oluşan bir tane oyun. Yani.
Hadi Kerem.
Piksellerden oluşuyor. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bu tarz şekilde daha fazla gelmesini istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.